Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir ürün tanıtım videosuyla daha karşınızdayım. Bu videomda da size gene e, Almanya'dan aldığım Rus şapkasını tanıtmak istiyorum. E, ne kadar aldım? Ben bunu şimdi söyleyeyim nereden almışım. altı nokta doksan dokuz euroya almışım. Şimdi dedim ay çok pahalı, Türkiye'de tekstil çok ucuz falan diyordum. Sonra ben internete girdim, Trendyol'a girdim. Rus şapkası diye yazdım. Arkadaşlar ben böyle fiyatı <laughs> Almanya'da görmedim yani. üç yüz dört yüz lira nedir? Hani bu yüz kırk liraya denk geliyor. Türkiye'de de iki yüz lira. En ucuzu zaten yüz kırk liraymış. Yani ben aslında Türkiye fiyatını almış oldum buradan. Şöyle şurasını göstereyim, biraz boş gibi. Şöyle kulaklarınızı da güzel ısıtıyor. <laughs> Yandan takıyorsunuz. Çok hoşuma gitti bu benim. Şöyle şu ürün açıklamaslarına da bakalım. Ne yazıyor burada? Evet. One size, color, işte beyaz, season, T M falan yazıyor. Şeye bakalım da materyali yazıyor mu acaba? Ha, polyestermiş arkadaşlar. Main component dediğimiz, yani ana içerik kullanılan pamuk değil polyestermiş. Bu kadar. yüzde yüz polyester. Evet, yüzde yüz polyester. Arkadaşlar polyesteri biliyorsunuz aslında hani petrol var bir ipten yapılıyor ama güzel. <laughs> Ya şey koyun gibi biliyor musun? Hani koyunların da rengi hani siyah beyaz olur o şekilde. Hangi mağazadan almışım? Hamburg'tan aldım bunu. Woman Accessories. Dur bakayım yazıyor mu burada? Yok, yazmıyor. Ya işte şeyde Mönckebergstrasse'den çıkıyorsunuz. Zaten orada yan yana caddeler var. O caddelerde kıyafet satan bir mağazadan aldım arkadaşlar. Evet, bu kadar. Çok sıcak tutuyor. Çok tatlı bir şapka. Videomu beğenirseniz beğen tuşuna tuşlayabilir. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.